Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzun konusuna geçmeden önce şunu bir belirteyim. Bugün Perşembe, Perşembe günü A yüz birlerde, belki siz bunu hani Cuma günü izlersiniz, Cumartesi izlersiniz bilmiyorum ama A yüz birlerde zincir temizleme fırçası varmış. Bak bugün onu unutmazsam ben de alacağım. Eğer kaldıysa tabii. Ne yapıyorsun be dayı ya? Ne yapıyorsun ya? Anası satayım. Ne yapıyorsunuz? Zincir temizleme fırçası varmış. Ee, yirmi dokuz T L galiba, otuz T L'ye satılıyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Almak isteyen varsa A yüz birlerden alsın diyorum ve videoma geçiyorum, konusuna geçiyorum. Artık bu baby'den ayrılıyoruz. Bu baby. Bu baby'yi satıyoruz artık. Yeni sahibine veriyoruz. Tabii bir aksilik, bir sıkıntı, bir başka bir şey çıkmazsa. Yeni motosikletimiz ne olsun? Gerçi yeni motosikletimiz hazır. Yeni motosikletimiz de hazır da o sürpriz. Ama yine de sorayım. Ne olsun yeni motosikletimiz? Ne istersiniz? Ne alalım? İki motosiklettir Naked'dan gidiyoruz. Bir artık böyle sabit kafalı granajlı bir motosiklete geçelim mi? Ne yapalım? Söyleyin bakalım. Motosikletimiz söylemeyeceğim tabii. Ne alacağımızı söylemeyeceğim arkadaşlar. Sürpriz olsun. Ama öyle tabii benden yine ağam şahım bir şey beklemeyin. Çünkü biz yaşlı adamız. Biliyorsunuz ki öyle binlik falan filan bize gelir gelmesine de yürütemeyiz onu arkadaşlar. Ne biçim yakıyor. O yüzden yüksek C C'ye söz vermeyeyim. Ama bakarız. Ya bakarız. Hani bakmasına bakarız. Gideriz bakarız. <laughs> Alır mıyız? Ona söz vermeyeyim. Bu motosikletimiz de yeni sahibine ha- hayırlı uğurlu olsun. Bu videom bu şekil olacak. Hani yeni motosikletimiz ne olsun diye size bir sorayım istedim. İzleyen kardeşlerimiz bakalım neler istiyor bir belirtsinler. Oldu o zaman. Kendinize iyi davranın.
Nightmares creep while you and me repeat.
Allah'a emanet olun. Ben şuradan sağa döneyim.
This bittersweet heat is suffocating.
Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi.
I'm waiting and always hesitating.
Eyvallah.
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.